Her bölüm 2. Daha bölüm 1 yayınlanmadı. Ya da yayınlanmadan bunu yayınlayamaz mıyım yani? Çok mu? Daha siz onu izleyemezken ben bunu çekip bunu atacağım. <laughs> Ve ülkemizin durumu dakika ya aman kim alıyor? Aferin altına yapkın mı aldın? Aferin Valencia mı? Kim oğlum, öyle bir kaleci mi vardı? Yenilgimiz yok. İki beraberlik de yok. Ya beni hep çok oh <laughs> öldürmeye bu kadar ettim. Kaan Ayhan. Ay çektik akşama. Tello tello tello. Ne oluyor oğlum, içimdeki Kürt çıktı. İhten ya. Hadi. Hadi koçlarım. Kenan Yıldız. Hem sempatik hem delikanlı. Çok ama bakın buradaki Alioski var. Nerede oynamış? Lüksemburg, Finlandiya, Hırvatistan, Kazakistan istenir. Bence biz bu gruptan netle lider çıkmaz. Lüksemburg'u yenersek tabii. Geldik, tamam, çıkacağız. Buradan gelecek rakip zehirlenmesi mi yaşadı? 1 Mayıs 10 kullandım yani. Yemek yiyeceğim. Aa, yasak değil mi lan? Arda Güler. Arda Güler. Aha, Hırvatlar. Gözümü kapatıyorum. Direkt skoru kapattım. 2-1. Arda Güler sol kanatta oynatıyorum. Ay, biz Arda Güler'i överken Arda Güler dayanamadım diyor. Kazakistan'a karşı. Hadi Orkun, başka yemeği daha yerseniz korkuttun beni. Arda Güler. Hadi 5 haftaydı lan. Siz gidi yalancılar Arda Güler. Hadi Arda Güler. Arda Güler. Arda'ya da Kenan var ya, benim bayılıyorum onlara. Hadi. Hadi. Hadi atın. Lüksemburg'a geçelim. Aga.
Şöyle çektim. Çocuklar Abdülkerim dua dua bir Allah Allah. Bakın Finlandiya'ya karşı 3 golüm vardı. Bir de Enes Icardi'dandı. Hadi atın. Atın. Aral Şimşir attı. Ya abi Hırvatlar geçtik. Biz ne yapıyorsunuz gözünü seveyim ya. Oğlum siz niye yalan söylüyorsunuz? Ya ben bir risk alırım hele Demiral. Ağlama benimle. Hırvatlara karşı kapattım. Yes Kenan Kenan Hırvatlara. 12 maç oynamamız lazım. Son 4 maç kaldı galiba. Bakın 7 14. Kenan attı yalnız siz konuşurken. Ve kazanıyor. Doy. Doy. 5. Net garantiledik aga, net garanti. Lideriz. Arda da attı oğlum. Arda da attı. Bir şey de demiyorum ya. 5-0. Oh. Yaptım yaptım yaptım, tahmin ettim. Senin yokuşları beni ben tahmin ettim. Oynama dedi ki bu bu. Sezon bitti. Ya ben bilmiyordum. Brezilya kafa 1990. Ben ne yapayım şimdi? Garip harbi. Oğlum bak daha çıktı şimdi kapandı güneş. Antalya çok garip harbi ya. Buz gibi bir hava dışarı. Çıktı karşı sonra bir dakika sonra tam az çıkamıyordum. Buz gibi yağmur şok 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 yağıyor. Olur. Neyse ne var lan? O çeyrek öne çıkın ya demeyin oğlum. Alacak Hollanda alacaksınız oğlum. Barış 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 barış. Ayağım ağrıyor, barışım barışma barışma. Ne oldu la? Ya şarjım. Benim... Ya ne oluyor oğlum, bir sürü şeyimi gördü la, özelimi. Benim bir bakıyorlar ya sapıklar ya. Memleketim sapık dolmuş. Hadi hadi hadi.
Ha. 5 oldu arkadaşlar. Aziz Allah şefaat Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yok gurusu takımı gelir tüm oyuncu enerjim çok çakacak ver kal. Hadi ya, Karadağ yeni oldu 3-1 kaybetmiştik. Çok güzel sahada ağırlamışlardı. Bir de Ferdi sen niye oraya girip atıp çıkıyorsun? Aha Galler. Ay. Bir kurtulamadık sizden. Merih göster onlara gerçek göster herkese gerçek yüzünü. Bitti? Lan sezon daha bitti. Takımı hazırlayacak mıydık ya? Demek ki bir daha yapacaklar. Yavrum. Lan Uğurcan. Yapı. O Altay boyundur. Almanya'nın 0-0 kalmış. Bakalım kim kaçıracak? 1-0. Bunun dakikalarda atıyor bunlar da ya. Bunlar var ya kemikleri şurada olur. Şunu kat. Aa. Yes sakatlıktan döndü baby. Ya baby baby. İsviçre, İtalya, İrlanda. Biz bu gruptan net ikinci çıkarız. İsviçre'yi alırsak. Tamam. İrlanda'yı alırız. İtalya'yı alamayız. Böylece ikinci oluruz yani. İtalya'yı alırsak yani. Kırmızı gördük. Tam İrlanda maçı da bizim için yalan. Bir dakika lan. Ben zaten yazışıyorum. İrlanda'yı alırsak lideriz. <laughs> Ya, kudur kudur baby. Slovenya. İngiltere'de yapılıyor. Slovenya'yı 2-0 Kerem. Ya arada bir yedekten girip sen efsane. Ha, Arda yok. Arda yok. Arda yok. Kerem var. İtalya mı? Lan. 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 Arada ben şike yapacağım. Yaparım aga ben şike ya. Sınırlı. Öyle şikemizi de yapalım. Şike. Ben şike yapacaktım. Ben yapıyorum. Ne oluyor lan? Ben arkadaşlar şikemi yapıyorum. Bir şeyler göster. Ben bu sefer kazanacağım oğlum. Çünkü yıl 5 oğlum 5. Yani ben abi hilemi yaparım. Bu da olmaz, ben yapmayacağım. Bu seri de yalan ol. Görüşürüz. Aa, aa, aa.